Herkese merhabalar. Bilişim Akademisi olarak sizleri çok önemli bir konuda bilgilendirme zorunluluğu hissettim. Çünkü bugünlerde öğrencilerime, velilerime, yakın çevreme bu konuda çok fazla mesajların geldiğini ve bazılarının bu mesajlardan mağdur olduğunu gördüm. Siz de mağdur olmayın diye bu videoda size çok kısa bazı bilgiler vermek istiyorum. Bugünlerde birçok kişiye şöyle mesajlar geliyor. Bunlardan bir tanesi şu. Milli Eğitim Bakanlığı ve EBA ücretsiz koşulsuz tablet dağıtıyor. Veli olarak başvurabilirsiniz. Evet doğru. Milli Eğitim Bakanlığı tablet dağıtıyor. Ücretsiz dağıtıyor. Doğru. Koşulsuz dağıtıyor. Evet. Ama şunu bilin, bunun bir başvurusu yok. Milli Eğitim Bakanlığı bunu sistem üzerinden bazı kriterler çerçevesinde başvuru olmadan dağıtıyor. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı tablet başvurusuna, tablet dağıtımına herhangi bir başvuru yok. Şuradaki linke tıkladığınız anda naneyi yiyebilirsiniz, benden söylemesi. Ne olabilir? Telefonunuz ele geçirebilir, banka hesap bilgileriniz çalınabilir, mail şifreleriniz çalınabilir, Facebook, Instagram şifreleriniz çalınabilir. Kısacası telefondan yapıyorsanız telefondan, bilgisayardan yapıyorsanız bilgisayarda gizli o kalmasını istediğiniz bütün verileriniz karşı tarafa aktarılabilir ve bu da sizin izin vermeniz sayesinde olur. Sakın ha sakın buradaki linke tıklamayın. Bu mesaja itibar etmeyin. Bir diğer mesajımız da şu. Biliyorsunuz salgın sürecinde denetimler arttı. Ne oldu? Maske cezaları var, işte sürekli denetimler var, televizyonlarda işte duyuyoruz kameralardan ceza yazılıyor diye. Bunu bilen, duyan uyanıklar ne yapıyorlar? Sayın vatandaşımız, hakkınızda Hıfzıssıhha Kanunu'nun 282. maddesi kapsamında 985 lira maske cezası uygulanmıştır. Detay için tıklayınız. Tıkladığınız anda naneyi yiyebilirsiniz. Bu iki mesaj asılsızdır. Bu ve buna benzer mesajları kesinlikle ve kesinlikle tıklamayın. Mesaj linkine tıklamayın. Bunun sizin telefonunuza bir mesaj olarak gelmesi size herhangi bir zarar dokundurmaz. Ancak tıkladığınız anda büyük bir zarar dokunabilir her an için. Dediğim gibi bunlara kesinlikle itibar etmeyin. Ne yapıyorsunuz? Üzerine basılı tutun, silin. Kimse görmesin. Belki de siz tıklamazsınız. Bir yakınınız, çocuğunuz, anneniz, babanız tıklar. O yüzden bu iki mesaja dikkat edin. Aman ha aman diyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.